Murat Özsoy'la
O gündeyiz. O gündeyiz. Cuma günü bugün. Aman Allah'ım inanamıyorum, haftanın sonu mu geldi be? Haftanın sonu mu geldi? İnşallah Cuma günü sizin için iyi bir gündür. İnşallah ödeme bekliyorsunuz da gelmemiştir de öyle bir durum yoktur. İnşallah ödeme yapmanız gerekiyordur ama yapamıyorsunuzdur ve telefonlarınız bütün gün susmamış değildir. İnşallah güzel ve sıkıntısız bir cuma günü geçirmişsinizdir ve hafta sonu gelmiştir inşallah diye düşünüyorum sizin için. Ne dua ettim be Doğanay?
Şu an amin diyesim geldi o kadar.
Ne dua ettim be? Ya bir şey söyleyeceğim. Cuma günlerinde böyle yapalım. Bak mübarek günlerde bence herkesin ihtiyacı olan bu. Taksisindekinin, öğrencisinin, gidenin, gelenin, yolcusunun iyi bir cuma geçecek gibi geliyor şimdiden. Şarja böyle girdiysek Allah, bence güzel bir hafta sonu geliyor. Şarj başladı.
Murat Özsoy'la
Radyo Fenomen'de şarja devam ediyoruz. İstanbul'da ve Türkiye'nin önemli noktalarında trafiğin son durumunu almak üzere her zaman yaptığımız gibi Murat Gaza Basmaz'a bağlanacağız.
Abi şeyden hemen Ok Meydan tarafından kaçacağız. Oradan gidebilir miyiz Şişli'ye kadar?
Murat Gaza Basmaz.
Abi aracı değiştireceğim de.
Abi hemen Şişli'ye kadar gideceğim. 5 dakika, sen ne tarafa gidiyorsun ki?
Abi aracı... Ya ben şimdi karşıya geçeceğim de.
Tamam, beni de bıraksana şeye kadar. Oradan ben metro bineyim ama. Tamam.
Murat Gaza Basmaz trafiğin göbeğinden bildiriyor anladığım kadarıyla.
Tamam, eyvallah. Evet, İstanbul'da trafiğin son durumu Merter Cevizlibağ istikametinde ve köprü giriş çıkışlarında ve Bağcılar abi, sağdan dönebilirsin abi.
Yolda kendisi. Yola çıkmaya çalışıyor. Evet.
Bağcılar istikametinde ve de iş çıkışı saatinin yoğunluklarıyla ilgili şunu abi biraz yavaş gidebilir miyiz?
Sağdan dönüyorum. Allah! Yok yanlışlıkla oldu.
Midem şey gibi oldu ya.
Yanlış. Kasisi görmedim. Kasis vardı.
Abi kasise öyle o şekilde girmezsen yemin ederim bak bende şey var,
Okul servisleri
Göremedim ya.
karnımda şey var benim de o yüzden.
Murat Gaza Basmaz. Şimdi
Yok göremedim
Ameliyatlı ağrıyor abi, ameliyat yerim ağrıyor.
okullarında tabii.
Doğru abi doğru.
Evet, Merter'den çıktığın zaman Cevizlibağ'da giderken o taraflarda her zamanki gibi trafik yok.
Allah! Allah! Ya yine göremedim. Kasisi göremedim.
Tamam da abi orada sen görmen lazım işte o şey ya, hani kasisi görmen için koyarlar ya.
Göremedim. Kasisi görsem.
Evet.
Hani kasis üzerinden zıplayayım diye değil ya abi, onu
Şimdi dur
Murat
önceden gör ki
kardeşim sen
Gaza Basmaz şey yapma, büyütme.
yavaşla diye ya abi.
Olayı büyütme.
şimdi bak yanlış konuşuyorsun.
Ay estağfurullah, o şekilde söylemiyorum da hani kasisi niye koyuyorlar abi?
Yanlış konuşuyorsun.
Üzerine zıpla diye
Tamam
Murat Gaza Basmaz.
koymuyorlar. Onu hani
görmedim kardeşim, görmedim
Abi sen
uzaktan gördüğün zaman zaten görmen gerekiyor
ya. Ya
Murat Gaza Basmaz.
diye ya.
görmedim arkadaşım, görmedim kasisi.
Tamam abi, istediğin gibi şey yap.
Yok, olay büyüdü yine.
Kusura bakma.
Evet, köprü çıkışlarına abi.
Kusura bakma da sen de yanlış konuşuyorsun yani. Tamam da sen de yanlış konuşuyorsun ya.
Tamam da hayvan gibi gidiyorsun abi.
<laughs> Ya
Biz patates miyiz ya Allah aşkına ya.
Kardeşim ben orada kasisi görmemişim. Ben orada giderken kasisi görmemişim.
Tamam, özür dilerim, özür dilerim,
Murat Gaza Basmaz
Ha?
özür dilerim. Öyle demek istemedim.
İstanbul'un göbeğinden
Ha?
Öyle demek istemedim abi.
trafiğin.
Gideceğin yere kadar götürürsen beni taksi bulmak imkanı yok çünkü de.
Tamam ya. Ondan sonra almıyorlar. Ne alacağım? Almam kardeşim senin gibi adam.
Çok özür dilerim.
Almam.
Çok affedersin. Sen haklısın abi.
Adam ol.
Sen haklısın abi.
Herhalde.
Beni Şişli'ye kadar atarsan duacın olurum abi. Allah rızası için.
Bugün taksi bulmuşsun.
Allah teşekkür ederim abi.
Taksi
Sen büyük.
Evet.
bulmuşsun buluyorsun. Kusura bakma.
Sen büyüksün abi. Büyüğümsün abi.
Estağfurullah.
Trafik bildiğimiz gibi.
Abi beni aldığın için bu büyüklüğünü şey yapıyorum abi.
Murat Özsoy'la Fenomen Türk'te şarj devam ediyor.
Estağfurullah ama kardeşim sen de yanlış konuşuyorsun. Yanlış konuşuyorsun.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Murat Özsoy'la Fenomen Türk'te şarjdasınız. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Doğanay'dan daha değerli olmasın. Doğanay'ı direkt stüdyoya soktum ve zorla konuk ettim kendime bugün de burada. Bir haftadır burada. Allah senden razı olsun diyoruz.
Ne demek?
Dinleyicimiz artık senin yokluğunu arayacak hale geldi. Pazartesi de burada olacaksın diye umuyorum artık. Sana Atalar hocamı gömdük.
Artık ekstra isterim.
Helva yer misin Doğan'a? Helva var.
<chuckles> Aa, ve tam bunu bilir, ben bayılırım irmiğe.
Atalar hocamın helvasını kavurduk bugün. Doğan Atalar hocamın helvasından kaldı mı?
Yedin onu ya.
A!
Yapma be, yapma be.
A!
Var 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 var.
Lokma da var, lokma da var, lokma da var.
Alırım.
Atalar hocam maalesef artık aramızda değil. Bundan sonra <laughs> radyomuza gelemeyecek. Doğanay burada koltuğunu kaptı. Artık Doğan'a dönecektim konuğumuz falan demiştim ama ona sonra geleceğiz. Şarj başladı.
Murat Özsoy'la
Murat Özsoy'la Fenomen Türk'te şarjdasınız. Fenomen Türk. Doğanay sen diksiyonu nasıl düzelttin ya? Senin diksiyonun mükemmel. Niye benim kötü?
Bir şey diyemedim.
Doğuştan mı böyle?
Çalıştık.
Neyse diksiyonu daha iyi bir kardeşimiz geliyor. Kendisi Dış Haberler Servisi Müdürümüz Doğan Mersaççı ve bir haberi var, buyurun.
Palyaço balıklarının kendi türlerine katlanamadığı için yalnız kalmayı sevdiği ortaya çıkmış.
<laughs> Palyaço balığının türleri palyaço balıklarına katlanamıyormuş.
Aynen öyle.
Doğanay sen mesela radyocularla birlikte olur musun? Mesela bir ilişki yaşamak ister miydin? Palyaço demek istemedim radyoculara. Sadece kendi <laughs> türümüzden yani hani.
Bizden de biliyorsun ki çok yok. O yüzden yani olmaz.
Olmaz değil mi? Ya kendi türümüze katlanan. İnsanlar galiba kendi türüne katlanamıyorlar. Balıklar da böyleymiş.
Herhâlde.
Aynen öyle.
Palyaço balığının peki eksileri neymiş mesela palyaço balıklarına göre? <laughs> Mesela yani yakışıklı buluyorlardır çünkü o da palyaço balığı, o da
<chuckles>
Aynen.
palyaço balığı, bir albenisi var.
Kendi içlerinde 30 tane 30 farklı tür varmış ve şeye göre o karşı tarafa saldırıp saldırmayacaklarına karar veriyorlarmış.
Tipte sıkıntı yok. Hımm.
Çizgileri var ya bunların böyle. O beyaz çizgilerin sayısı önemli.
Yani buradan çıkaracağımız ders tamam. Buradan mesela Doğanay bir date'e gittik mesela diyelim bir yemeğe oturduk.
Hı hı.
Adam sana saldırıyorsa eksi. <laughs> Bunun gibi bir şey yani. Başka bir şey bilmiyoruz. Balıklar bu kadar cahil ve yüzeysellermiş yani.
<chuckles>
Saldırmıyorsa, kuyruğunu ısırmıyorsa sorun yok.
Tamam.
Peki kim bununla uğraşmış ve bu datayı, bu bilgiyi biz niye biliyoruz Allah'ım?
Hiç.
Japon bilim insanları.
Ha, Japonların işi gücü bu, balık yiyorlar ya çok.
Evet.
Vay be. Japonya'ya buradan selamlar söylüyoruz. Palyaço balıklarında Allah kolaylık versin. Ama her zaman bak palyaço balıkları işi biliyor. Onlara tavsiye vermek, akıl vermek gibi olmasın. Yanlış anlamasın beni palyaço balıkları şu an dinleyen. Biz de öyleyiz. Kendi türümüze katlanamıyoruz biz de.
Biraz öyle.
Kendimize benzer insanlara katlanamıyoruz.
<chuckles>
Belki kendimize katlanamıyoruz o yüzden. Yabancılarda sıkıntı yok. Hamsileri tavsiye ederiz. Bir ara gelirseniz Japonya'dan buraya hamsiler de çok kıvraktır, çok zekidir. Tam bir ikizler burcudur. Bilmiyorum, sever misin Doğanay?
O!
Sever misin bilmiyorum.
Yükselenim. <chuckles>
Öyle tamam. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Ve şarjdasınız. Cuma günündesiniz. Çok güzel bir gün. Az sonra hafta sonuna giriş yapacağız bence. Az kaldı. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Doğan Mert Saatçı.
Buyurun.
Kendisi araba çizik uzmanı.
Hı hı.
Şimdi bu Ç'lerle İ'lerle bir sıkıntı var.
<clears throat>
Doğan Mert Saatçı değil Saatçı.
Doğru.
Araba çizik uzmanı. Bu yanlış olmasın ya.
Yok, bu doğru. Hani çizittirmek vardır arabaya.
Çizik. <laughs> Allah aşkına.
Oradan gelir yani.
Doğanay çizik midir çizik midir? Ben de karıştırdım.
Yani şimdi hoşuma gitti aslında çizik ama çızıktırmak da güzel duyuldu.
Çizik.
Öyledir yani.
Yani
Arabayı çizdim değil de arabayı çizittirdim daha bir hoş.
anladım.
Hangi yöre o?
Çizittirdim. Bunların arasında bir jargon anladığım kadarıyla.
Kendi aramızda.
Kendi dünyasında.
Tamam.
Yani siz arabaların çiziklerini, yani çiziklerini görüp kimin çizdığını anlıyorsunuz, böyle mi?
Tabii lütfen. <chuckles> Hı hı. Ve hangi nesneyle çızıldığını buluyoruz.
Ve nereden çizildiğini da anladım. Burada yazıyor bak, balistik raporu çıkar.
Kesin.
Ne balistik kardeşim? Anahtar da çizdi. Sen bunun <laughs> ya bakar bakmaz sen derinliğinden galiba lazerle, aletlerle
Hı hı. Artık aynen.
En ilginç neyle çizmişler? Çizmişler. <chuckles>
çizmişler.
En ilginç mukavva gördüm.
Mukavvanın kenarıyla.
Evet.
Ya bak zor zor.
Tamam. Evet.
Ama mukavva kalın bir kağıt.
Ay.
Kağıt çiziği.
Sanat ama göreceksin.
Bak en çok acıtan çiziktir kağıt çiziği.
Ay. Bak içim kalktı şu an. <chuckles>
Doğru. Ama sanat gibi yani. Böyle öyle bir çizmiş ki.
Peki diyelim arabamı çizdiler.
Hı hı.
Sabah kalktım, ulan arabamı çizmişler be diye canım sıkkın.
<laughs> Evet.
Şak, Doğan Mert Saatçı'yı aradım.
Evet.
Hemen olay yerine intikal ediyorsunuz. Gereken ölçümler, tespitler yapılıyor.
Kesinlikle.
Peki faili nasıl buluyorsunuz? Ben bunu çok merak ediyorum.
Faili bulan başka ekip var. Biz çızığın analizini yapıp çızıktan aldığımız delilleri arkadaşa gönderiyoruz.
<laughs> Lan doğrusunu unuttum, çizik çizik.
<chuckles>
Tamam, sonra failin kulağından tutup getiriyor anladığım kadarıyla.
Evet, o da bulup getiriyor.
Bunu peki legal yapıyorsunuz değil mi? Sanki böyle hani döve döve falan getirmek gibi böyle, bilmiyorum. Bunları konuşmayalım istiyorsan ama.
Ya bazen bizim de çızıttırdığımız oluyor bazen.
Müşteri memnuniyeti esas yazmış. Müşteri memnuniyeti esas yazmış. Yani çizığın varsa merak etme kardeşim.
Kesinlikle. Evet.
Hırsını alacağız. İçine bir soğuk su serpeceğiz gibi.
<chuckles> Kesin.
Çok güzel. İnşallah arabamız çizilmez da sizi aramayız.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Fenomen Türk'te şarj devam ediyor. <laughs>
Murat Özsoy'la
Murat Özsoy'la şarj devam ederken Doğan Mert Saatçı geldi. Ben bir şey diyeceğim dedi. Buyurun bakalım, ne diyeceksin?
Türkiye'de ortalama yaşam süresi 77'ye düşmüş.
Evet. 77 düşmüş. Kaçtan düştü?
Bilmiyorum tabii ki de.
Çıkmıştır o ya. <chuckles>
77 düşülmez bence. 77 gayet okey bir yaşam.
Çıkılır mı diyorsun?
Ya Türkiye'de 77 sene yaşıyorsan bence Japonya'da 150 yaşında falan ölmen lazım diye düşünüyorum.
Bakalım.
Şunu da ayır, kadın erkekte fazla farklıdır.
Bana az geldi.
Evet, sence kadınlar mı daha fazla yaşıyor Türkiye'de, erkekler mi?
Kadınlar.
Değil mi?
Nasıl yaşıyoruz anlamıyorum. Bütün stres bizde.
Siz çok uzun yaşamıyorsunuz. Erkekler kısa yaşıyor size göre. Sürekli ölmek için yeni yöntemler buluyoruz Türkiye'de. Aslında kadınlar normal yaşıyor. Erkekler nispeten kısa yaşadığı için siz uzun gibi geliyor size.
O da olabilir.
Bence.
O da olabilir. <chuckles>
Doğan, bunun devamında bir şey var mı bu haberin?
Devamı yok.
Neye bakıyorsun, daldın?
O zaman şarj devam ediyor.
Şeye.
Kalan ömrünü mü hesaplıyorsun? 77'den geriye mi sayıyorsun?
Evet, şeye bakıyordum. Ha, kadınlar 80 yılmış, erkekler 74 yılmış normalde.
Doğan kaç? Ya isterse 274 yıl olsun.
Şey, evet. Evet.
Hayatın güzel geçmiyorsa, her günün güzel geçmiyorsa ben 77'yi de...
Kadınlar daha uzun yaşıyor.
Almayalım.
Ya öyle de demeyelim be. <laughs> Ama evet, almayalım.
Birazdan şunu da konuşalım ya. En çok en uzun yaşayan burçları ayırmışlar.
Bak şimdi nasıl konuşacağız birazdan gör.
Tamam.
Birazdan nasıl konuşacağız görürsün, şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Murat Özsoy'la Saat o saate geliyor, az kaldı Doğanay.
19.
Neden 19'un bir önemi var biliyor musun?
Neden?
Çünkü bir saati kaldı programın.
Hmm.
Çünkü bir saat sonra insanlar radyoyu kapatacaklar.
Parti.
Yemek yiyecek, duşa girecek. Ondan sonra belki dışarı çıkacaklar. Dışarı çıkar mısın cuma akşamları?
Severim, aynen.
Ya ben aslında sevmem biliyor musun? Cuma akşamı herkes çıkıyor ya.
Aa. En sevdiğin gün hangisi?
Çarşamba ama çıkmıyorum. <laughs> Çarşamba da çıkmıyorum. Ya cumayı seviyorum.
Bak perşembe de güzel.
Cuma evde olmayı seviyorum.
Hmm.
Bakalım biz dinleyenler ne yapacaklar ama bir saat daha bizimle beraberler. Ondan sonra ne yapacaklar?
Bir yazsınlar sana.
Az sonra konuşacağız şimdi. Dur.
Tamam.
Cuma için planlarını konuşacağız şimdi. Az sonra şarjda kalmaya devam edin çünkü cuma planı yapacağız beraber. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Radyo Fenomen'de Murat Özsoy'la şarja devam ediyoruz. Yanımızda uzman konuğumuz Faruk Bey var. Faruk Bey, sana bir soru sormak istiyoruz seyircilerimiz, dinleyicilerimiz adına. Son zamanlarda çok yaşadığımız bir problem uykusuzluk. Yani bu telefonla çok odaklandığımız için olabilir, kafamızın çok konuya dağıldığı için olabilir. Bir uykusuzluk sorunumuz var. Peki uykusuzluk sorunu bizim sağlığımızı olumsuz yönde etkilerken, yani uykusuzlukla biz nasıl mücadele edebiliriz ve uyku sorunumuzu nasıl?
Şimdi şöyle soruyu bir kafanda bir toparla. Kafanda bir toparla soruyu. Bir daha tane tane sor. Tamam mı? Bir toparla. Tam,
Yani kısaca uykusuzluğu nasıl engelleriz? Uykusuzluğun zararları.
Heh, öyle sor.
Evet.
Tamam. Soru soracağın zaman önce kafanda bir toparla.
<laughs> Tamam ama
Hani şey, başının sonunu kafanda bir şey yapmayınca sen şimdi giriyorsun konuya.
doğru.
Ben de bir yerinden de alacağım ama çok kadar dağıtıyorsun ki.
Ya şöyle, uykusuzluk zaten şimdi herkesin...
Yani bir şey ambale oluyorum.
Doğru.
Ambale oluyorum. Sen kafanda soruyu toparla. Öyle yapalım.
Tamam.
Tamam. Bir dahaki sefer öyle yapalım bağlandığımda. Stüdyoya geldiğimde sen kafanda bir toparla. Ben hocama bunu şu şekilde sorayım diye bir toparla.
Ya da şöyle kısaca... Ha, tamam.
Tamam. O şekilde yapalım.
Tamam hocam.
Var mı başka bir şey?
Yok, canınızın sağlığı. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Doğanay Cireli.
Buyurun.
Ama sana Doğanay mı dememiz lazım sürekli? Sen Doğanay mısın?
Doğanayım.
Ama oyuncu da olduğun için Doğanay Cireli de bence. Cireli ne demek ya Cireli? Cire diye.
Cire, evet bir yer var. Isparta'da bir yer var.
Aa.
Cireli, oralı gibi.
O zaman sen Sparta'nın Cire'sinin kontunun kızısın anladığım kadarıyla. Sana soyadını vermişler.
Aynen. <chuckles> Evet.
Cireli vay be.
Hani bir ara böyle bakıyorduk ya internetten. Her yer Isparta'ya çıkıyor.
Allah Allah. Ya cool bir soyadın var Cireli falan böyle dizilerde falan da böyle değil mi?
Hmm. Söylemesi de zor. <chuckles>
Cirelioğlu bu da mesela oğlunu da çocuğun olursa Cirelioğlu koy. Holding patronu olması garanti yani. Holding patronu ile evlenirsen ama soyadını değiştireceksin.
Mesela.
Ama Cireli güzel bir soyadı. Çok değmesi lazım. Yani çok holding patronu olması lazım değiştirmek için. Bence muhafaza et.
En kötü ikisini kullanırım.
Muhafaza et. Benimki Özsoy olduğu için çok iyi bir talip bulursam değiştiririm soyadım. Sıkıntı yok yani. Önemli değil. Neyse şarjdasınız ve saat başı mıydı bu bilmiyorum ama şarjda yeni bir saat daha var. Devam ediyoruz şarja. <laughs> Cuma günü bir heyecan yaptı bende ama daha bendesiniz. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Ankara'da bir ayı <laughs>
Ne? <laughs> Oğlum ne biçim konuşuyorsun ya? Ankara'da bir ayı diye habere giriyor Doğan Mert Saatçı.
Hadi bakalım.
Ankara'da bir ayı olayı, buyurun.
Ankara'da bir ayı restorana gidip tüm şekerleri yemiş.
<laughs> Haber değeri taşıyan...
Bunun bir haber değeri yok ya. Ankara'da bir ayı restorana gitse bunu yapar.
Bir dakika.
Ankara'da bir ayı,
<laughs> Ama çok komik, fotoğrafa gel.
Bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
Ha gerçekten ayıymış.
gerçek bir ayıdan bahsediyorum.
Gerçekmiş bu.
Ya ben sandım Ankara'da bir vatandaş restorana girdi.
Mecaz ediyorum.
Bütün şekerleri yedi. Çıkarken dediler ki vay ayı olayı dedi ve haber buraya kadar geldi. Gerçekten.
Seninki daha mantıklı biliyor musun?
Ben de öyle sandım.
<laughs>
Ben de öyle. Bu habermiş. Özür dileriz.
Haber olmasını sağlayan şey ayı olması.
Yalnız ilk defa gerçekten haber getirdin.
Gerçek. Ya ilk defa gerçekten bir ayı.
Aynen.
Fotoğraf sahte olabilir ama bilmiyorum çok.
Bilmiyorum, şekerleri yemiş. Biri ya da şöyle belki şekerleri yiyen bir ayı vardı. Temsili olarak da bunu koydular ya belki ayı resmi koydular oraya yani.
<laughs> Olabilir.
Ya çünkü
O da olabilir.
İncitmeyelim.
bir şey söyleyeyim mi? Ayıya baktım fotoğrafına, kibardı. Beyefendi bir ayıya benziyor.
Sakin sakin yiyor şekerleri.
Sakin sakin. Belki istedi ya da hesabı ödemek istedi, alamadılar mesela. Ya da dedi ki abi cüzdanım yok <laughs> mesela. Ya ayının cüzdanı olmaz ya. Helal edin geçin ya kardeşim. Neresi restoran, adı var mı restoranı? Yok.
Yok, yazmamışlar.
Ya ben buradan Doğanay.
Aspava olabilir ama yani.
Söyle.
Tamam Doğanay.
Hı.
Gel senle güzel bir örnek bir yayıncılık yapalım.
Söyle. Hı.
Bu ayı kardeşimizin <laughs> hesabını kaç şeker yemiş kardeşim?
Hepsini yemiş ne varsa.
Hepsini yemiş. Bir dakika, hepsi kaç kilo oğlum?
Bilmiyorum.
Arkadaşım bana orada iki çuval şeker yediyse tamam <laughs> boş ver.
Şimdi evet. <chuckles> Bir kısmını istersen yapalım.
Ya Doğanay ayıyla ayı olma, bırak.
Olmayalım.
Bırak Allah'ından bulsun.
<chuckles> Kapat kapat.
Kaçmış mı ayı, kaçmış mı, yakalanmış mı?
<chuckles>
Kaçmış.
Peki Çorum'daki maymun kardeşime ne oldu, bıçaklamış mıydı birisi, bıçaklamıştı Çorum'daki maymun.
O bacağını ısırmış.
Allah'ım nasıl bir simülasyonda yaşıyoruz Doğanay, anlatacağım sana bunu birazdan.
Of. <chuckles> Tamam.
Şarj devam ediyor. <laughs>
Murat Özsoy'la
Ya Murat Özsoy'la Şarj diye bir program vardı, şu an onu konuşacaktık ama ben gülme krizine girdim. Doğanay'a bir şey anlatacağım ya. Doğan bu haberi hatırlıyor musun?
Çorum'da işe giden birinin bacağını ısırıp kaçan maymun <laughs> polisler tarafından takibe alındı.
Yakalanmış. <chuckles> Evet.
<laughs> Yakalanmaya
Ya bak Doğanay, Çorum'da bir maymun <laughs> bıçaklamış mıydı neydi lan? Bıçaklamayı ben mi uydurdum, pardon.
bacağını ısırıyor.
Bacağında ben bıçakla, özür diliyorum maymun kardeşimden, hakkını helal etsin. Ben bıçakla dedim.
Ama ısırmış.
Çorum'da bir <laughs> maymun. Ya ben buradan şunun sözünü verdim Doğanay.
Hı.
<laughs> Bak demin yemedi söz vermeye, şeker kaç para bilmiyorum kaç kilo ama bunun sözünü verdim. Emniyet teşkilatımıza sesleniyorum. Adalet sistemimize güveniyorum. Ben Türk adaletine güveniyorum.
Tabii.
Bu kardeşimize, bu maymun kardeşimize hani tutukluluk değil de denetimli serbestlik falan verirlerse ben bu
Evet. <laughs>
Mantıklısı.
maymun kardeşimi lütfen işe almak istiyorum. Buradan patronuma sesleniyorum ya.
Ya bir hata yapmış be kardeşim.
Aa, buraya gelirse sürekli kıtlayacak bizi, olmaz.
Hayır, şeker yiyen ayı değil. <laughs> Allah'ım Türkiye'de neler oluyor be. Ne güzel şeyler oluyor. Bazen böyle şeyler olsun lütfen. Maymun kardeşim Allah kurtarsın diyorum cezaevindeysen de.
Amin.
Cezaevinden bizi çok dinleyen var. O benim kardeşimdir, dokunmayın. Bak maymuna benzeyen bir maymun var. Suçu da ağır değil. Maymun kardeşime dokunmayın. Maymun kardeşim misafiriniz olsun. Allah kurtarsın diyorum elbet bir gün. Elbet bir gün sıradaki iki şarkıda bütün maymunlara gelsin. Bütün cezaevine düşmüş şey ne o? Kader maymunları.
<laughs> Kader maymun.
<laughs> Kader maymunlarına gelsin. Şarj devam edemeyecek ama hadi hayırlısı bakalım.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Murat Özsoy'la şarjın sonuna geldik. Doğanay.
Hı.
Sesim de gitti.
<chuckles>
İyi dayanıyorsun 4 senedir radyoculuğa. Bu çok yorucu bir şey. Gerçekten yorucu bir şey.
Gerçekten öyle.
Ama ben yorulmuyorum çünkü çok mutluyum. Çünkü insanları cuma gününün sonuna sağ salim getirdik be.
Bayağı hazırladık şu an geceye insanları.
Başardık.
Başardık.
Evet.
Aynen. Ne yapacaklarını tavsiye çektik ama boş ver.
Boş ver.
Boş ver kafalarına göre.
Herkes bulur yolunu.
Ya da belki hiçbir şey yapmayacaksın kardeşim.
<chuckles>
Ayağını uzatacaksın.
O da bir şey.
Öylesine bakacaksın ya. Cuma gününe kadar geldiyse benim kardeşim, çalışanım, öğrencim, <laughs> vatandaşım. Her şeyi hak ediyor. En güzel cuma akşamı ve en güzel hafta sonu sizin olsun diyorum.
O zaman.
Tam bir radyocu bitiriş yapıyoruz.
Hadi.
Son bir radyocu cümlem var mı söyleyeceğin?
Herkese iyi hafta sonları. <chuckles>
Vay be. <laughs> Vay be. Doğan'a teşekkürler. Doğan Mert Saatçı bizimleydi. Şarjın şimdilik sonuna geldik. Pazartesi Drive Time'da buradayız. Görüşmek üzere.
Murat Özsoy'la Şarzzz.